Zamanı geri alabilmek mümkün olsaydı eğer, hiç tereddüt etmeden ilk karşılaştığımız günü silip atardım anılarımdan. Ürkekçe merhaba deyişin aldırmaz, gözlerine bakıp senli hayallerle süslemezdim yarınlarımı. Tükenmiş bir kalpten başka ne bıraktın bana? Güzel anıları bir bir yakarken ellerinle soldurduğun güllerden, yarınıma sunduğun kederden başka ne bıraktın bana? Sensiz geçen geceleri yargılayıp infaz etsem de bu koca şehri, yıktığın gönül dergahımdan başka ne bıraktın bana? Tüketip ziyan ettiğin yüreğim aynı ihtirasla çarpmıyor artık. Sen bir kişi kaybetmiş olsan da bense seninle birlikte yüreğimi, güvenimi, duygularımı ve canımın içindeki hiç benim olmayan seni. Bir ömür kaybettim ben. Nasırlı ellerimin arasından bir yıldız gibi kayıp gitti ümitlerim. Kılavuzu oldum tüm ayrılıkların. Geleceğe dair ne varsa kısır kaldım senden sonra. Ben sana hiç yalan söylemedim. Gülüşünden öpüp bakarken gözlerine. Ya da, ya da bir Temmuz akşamında seyre dalarken yıldızları. Ben, ben sana hiç ihanet etmedim. Ne varlığında ne de varken bile yokluğunda. Zamanı sil baştan alabilseydim eğer, gönül sokağına çıkmaz sokağım demezdim. Kendi ellerimle kalbimi ellerine sunmazdım. Zamanı geri alabilseydim eğer, seni bu denli yüceltip başıma taç yapmaz, her şiirimde seni böyle ölümsüz kılmazdım. Seni başıma taç yapmaz, her şiirimde ölümsüz kılmazdım.